Londra'da sporculara nasıl bakılıyor? Ben iki tane gym'e gidiyorum. Oranın en popüler gymlerinden. Bir tanesi Evolve, bir tanesi Muscle Works Vallance Road. İkisine de ben bir Türk'üm. Ben bir Müslümanım. Ve ikisine de sahibi benim sadece dış görüntümü gördüğü için ikisi de bana free pass verdi yıl boyu. Hiçbir ücret ödemiyorum. Sadece senin sporcu kişiliğine baktığı için sen ne yapıyorsun, kimsin, nesin, işte ırkın ya da işte insanlarla ilişkin onu hiç ilgilendirmiyor. Tek baktığı şey bu adam bu işte ilgileniyor ve sporcu kişiliğin. Bu kadar.
Tabii seni sporcu olarak görüyor.
Aynen. Sadece bu. O gym'e gelen dünya kadar insan var zannetmiyorum. 3-5 tanesi free pass'tir. Yani Olympian Billy ile de idman yapıyorum ben. Muhtemelen Olympian Billy de yıllardır orada olduğu için free pass'tir. Demek istediğim şu ki sporcuya sadece sporcu olduğu için değer veriliyor ve atletler aralarında birbirini inanılmaz destekliyor. O yarışmada 3 olan çocuk Matt Jensen'ın attığı bir tane beni attığı fotoğrafın altına seninle yarışmak gururdu yazdı. Ve herkes seni destekliyor. Adamım inanılmazsın işte şöyle böyle harika bir yapım var falan filan. Ve bütün fotoğraflarda mesela en son attığım fotoğrafa belki 2-3 tane ifbbpro yorum yapmıştır. İşte çok iyi gözüküyorsun falan filan diye. Yani demek istediğim şu ki sana herkes Sean mesela yine bölüyorum ama Sean Two Bros'un posing koçu. O mesela Buddy eğer dedi yarışmadan British Finals'tan birkaç gün önce benimle fotoğraf atsaydın belki de sonuç böyle olmazdı dedi. Yani sana yardımcı olmak istiyor. Sonrasında bana defalarca mesaj attı. Buddy gel birlikte poz çalışalım. Birkaç fotoğraf paylaşalım. Billy Olympian. Olympian herif yani bu sonuçta bu evet yani Olympian herif her gün birlikte idman yapmak için ya da işte sana bir şeyler katmak için.
İşin sonu aslında adam.
Yani senle benim korkunç iyi bir İngilizcem yok. Ben hala pratik yapıyorum, geliştirmeye çalışıyorum. Ama ona rağmen çok saygılı davranıp seninle birlikte antrenman yapıyor. Sporcuya verilen değeri hissediyorsun.
Ama Türkiye'de çok böyle değil ya.
Yani birisi birisini kötülemek değil, birisi birisini ileri itmeye çalışıyor.